Esra Erol programında Salih'in istenmeyen kadın ilan ettiği Mevla'nın acı dolu hikayesi ortaya çıktı. Salih Kaya'nın neden Mevla'yı bu kadar ezdiği belli oldu. Salih'in yeni eş olarak getirdiği Nilüfer ile aynı evde yaşamayı bile kabul eden Mevla'nın küçüklükten gelen sessizliği belli oldu. Benim ve birçok kişinin en çok sorduğu soru, Mevla bu kadar olay yaşarken Mevla'nın ailesi nerede? Ve neden Mevla'ya sahip çıkmıyorlar? Meğerse Mevla küçük yaşta babasını kaybetmiş ve küçük yaşta babasını kaybettikten sonra annesi yeni bir evlilik yapmış, Mevla Kaya üvey baba ile yaşamaya başlamış ve büyük ihtimalle üvey baba Mevla'ya sahip çıkmamış. Çıkmış olsaydı zaten Esra Erol'a bağlanıp sahip çıkardı ve Salih'i canlı yayında rezil ederdi diye düşünüyorum. Bu kadar olay yaşanırken çıkıp da gel kızım korkma, sen bizim yanımızdasın neden demediler açıkçası düşünmüyor değilim. Daha beteri de Mevla Salih'in babasının evinde yaşayacak. Ben buradan Mevla'ya sesleniyorum. Umarım sesimi duyuyordur. Dik dur, senin hiç kimseye ihtiyacın yok. Bu millet seni bir değil bin tane Salih'e muhtaç etmez. Ben bundan eminim ki Esra Erol Mevla'nın yanında sonuna kadar duracaktır. Bugün Mevla'nın yanında durulmazsa Salih gibi insanların sonu gelmez. Bakın Salih'in demiyorum. Salih gibi insanların. Erkek ya da kadın fark etmiyor. Benim düşüncelerim böyleydi arkadaşlar. Sizler de düşüncelerinizi yorum kısmında belirtebilirsiniz. Son dakika haberlerinden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.